Gece yarısı fısıltıları. Bir yaz gecesi dört arkadaş Ali, Efe, Yasmin ve Zeynep ormanın derinliklerinde kamp yapmaya karar verdiler. Çadırlarını kurdular, ateşi yaktılar ve marshmallow kızartıp kahkahalarla hikayeler anlattılar. Her şey çok güzeldi. Ta ki gece yarısını geçene kadar. Ateş sönmeye başladığında aniden ormanın derinliklerinden bir fısıltı geldi. Geldin. Herkes birbirine baka kaldı. Ali, kim yaptı bunu? Şaka mı yapıyorsunuz? Ama hiçbiri şaka yapmamıştı. İlerledi. Ellerinde sadece küçük bir fener vardı. Işık titriyordu. Kalpleri de. Bir anda Efe'nin feneri bir ağacın arkasında hareket eden siyah bir gölgeyi yakaladı. Gölge insan gibiydi ama kolları normalden çok daha uzun görünüyordu.
Now walk.
Ve sonra o korkunç fısıltı tam arkalarından geldi. Şimdi sıra sizde. Ali ve Efe dehşetle geri kaçtı. Arkalarına bile bakmadan çadırlara döndüler. Sabah olduğunda çadırların çevresinde garip işaretler buldular. Toprağa çizilmiş daireler, ağaçlara kazınmış göz şekilleri ve çantalarının içine bir not bırakılmıştı. Bir dahaki sefere kaçamayacaksınız. O günden sonra hiçbiri bir daha o ormana gitmedi. Ama gece rüzgarı her estiğinde o fısıltı hala duyuluyor. Geldin.